Güzel insanlar, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir balık avı malzemesi kategorisiyle yine karşınızdayız. Belki kısa bir video olacak ama olsun. İşine yarayanlar için nedir bu videolar? Kısa da olsa önemlidir. Ne aldık? Nereden satın aldık dostlar? Kadim Dost Sürüm Market'ten Spro'nun vibrasyonunu aldık. Bakın D. Spro P C V I B yedi beş santim Blue Batan Maket Yem diye geçiyor. Burada aşağıda Sürüm Market bu ürün hakkında pek bilgi vermemiş. Zaten yukarıdaki açıklamada bizim için nedir dostlar? Kafidir. Peki ben neden aldım? Biz neden aldık dostlar? Teknede avlanan bizler. Biz bunu kaşığa kullanalım diye aldık. Enteresandır. İğnelerini güzelce değiştirdik. Paslanmaz iğne koyduk ve kaşıkta kullandık. Ki birazdan kutu açılımını yapacağız. Bir de teknede ben bunu değişik bir silikonla ne yaptım? Kombine ettim dostlar. Onu da size ufak da olsa aktaracağız. Kaşıkta ne aldı? Palamut demeyelim arkadaşlar. Kızıyor. Bizde yazılılar var biliyorsunuz. Antalya'da yazılıların ufağı. Bir tane büyük yazılı buna yapıştı. Bir tane de silikona yapıştı ki silikonu yanlış hatırlamıyorsam markası da Jinza'ydı. Yine Sürüm Market'ten satın almıştım. Hadi şimdi gelin ürün neye benziyor size kısa bir şekilde aktaralım. İzlemeye devam.
Evet güzel insanlar, Spro P C V I B yedi beş santim Blue Batan Maket Yem şu anda karşınızda. Niye aldık? Hem batıyor dostlar hem de enteresandır. Benim canım sıkıldı. Şu dedim aleti bir kaşığa koyayım deneyeyim. Olur mu? Olur değil mi? Arkadan kaşık çekerken. Girişte bilgileri ne yapmıştık? Size zaten aktarmıştık. Uygun bir fiyatı var. Hoşumuza gitti. Şöyle bir kutuyu gösterelim. Bakın Power Catcher diyor. Spro marka. Spro'nun da birçok ürün gamı var. Arkaya görmüşsünüz. Şöyle şu şekilde Rating Feature demişler. Hook Feature demişler. İğne hakkında bilgi vermişler. Vibrasyon özelliği var demişler. Eyes'lar da yani gözler de hakikaten üç D demişler ki birazdan zaten ne yapacağız? Göreceğiz. üç D design demişler yine burada. Hadi bakalım açalım. Bu ucuz uygun ürün hakikaten bir üç D dizayna sahip mi birlikte görelim. Fiyat olarak uygun dostlar. O yüzden iğnelere bir bakayım, şöyle sarı gibi gözüküyor. İğneleri değiştirebiliriz. Paketleme de zaten maliyet vay. Yalnız aletin tipi güzel. İlk önce eksilerinden başlayalım. Eksiler nedir?
İğneler. İğneler paslanabilir. Bu boyda ne yaparız? Paslanmaz iğne bu ürüne biz takarız. Ama renkler hakikaten çok güzel. Değil mi? Hologramlar. Üste bir yüzgeç koymuşlar hafif. Yine üstten takıyorsunuz buna. Baştan değil. Batan yem diyor. Batıp artık ne yapacağız? Slow slow. Yavaş yavaş çekeceğiz. Gözler üç D demiş. Evet, gözler de güzel. Umarım yerinden çıkmaz. Ben tasarımı beğendim. Hologram çok güzel. Parlaklık çok güzel. Değil mi? Tek eksi bizim üçlülerde, üçlülerde ne yaparız dostlar? Değiştiririz. Ha, bu arkaya kaşığa konmaz ama olsun. Bir at çek yaparız. Su üstünde bir şeyler görürsek tekneden de ne yaparız? Bizim biliyorsunuz spin kamışlar var. Onlarla bir at çek olayına gireriz. Tekrar göstereyim. Şöyle. Hakikaten dizayn başarılı dostlar. Ben beğendim. Renkler alıcı. Evet, bunu da deneyeceğiz. Ne yapacağız? Deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız. iki üç haftaya kadar nasip olursa bir çıkarız şöyle. Bakarız, güzel yerlere gideceğiz gidebilirsek. Havada elverişli olursa, sağlığımız saatimizde yerinde olursa dostlar. Eğer sonuç alırsak bu videonun arkasına koyarız. Almazsak da canımız sağ olsun. Belki kısa bir video oldu ama biliyorsunuz kısa videolarımız da var. Bu ürünleri alacak arkadaşlar için faydalı olacak videolar bunlar. En azından bir görseli ne yapıyorsunuz? Bir avuç içinde görüyorsunuz dostlar. Evet. Dostlar, like verirseniz seviniriz. Vermezseniz de canınız sağ olsun. Abone olursanız mutlu oluruz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Sadece balık avı malzemesi kategorimiz yok. Birçok oynatma listemiz var. Onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.